Zeynep, sen misin? Tebrik ederim kızım. Siz zaten beraber koşuyorsunuz. Bak, Hakkari'de yine beraber koşacaksınız. Anladınız mı?
Hakkari İl Temsil, Atletizm İl Temsilciliğini yapıyorum. Ee, aynı zamanda e, milli sporcuyum ve daha önce de millilik şeyim vardı. iki bin üçte Avrupa ve Dünya üçüncüsü oldum. Bugün e, burada Yüksekova ilçemizde yapılan okul sporları faaliyetleri yapıldı, seçmeleri yapıldı. Yaklaşık e, iki yüz iki yüz elli kişi say, e, katılım sağladık. Ayın sekizinde burada seçilip ayın sekizinde Hakkari ilimizde e, final yapılacak e, ve sonra artık seçilen e, sporcu arkadaşlarımızı ilimizi temsilen il dışına çıkılacak. Sporcularımıza e, kendilerine başarılar diyorum. Bütün okullarına e, başarılarının devamını diliyorum.
Bugün okullar arası düzenlenen kros yarışmasına konuk olduk. Yanımda birinci ve ikinci arkadaşımız var, Elif ve Zeynep. Duygularını alacağız. Evet, nasıl hissettiniz? Nasıldı yarışma?
Bugün gerçekten çok güzel bir gündü ama arkadaşım duygusallaştığı için ve biraz üzüldüğü için ben de üzüldüm. Ama yani ikinci olduğu için de sevindim aslında. Kendisini tebrik ediyorum.
Bir olmayı isterdim ama yine de arkadaşımı tebrik ediyorum.
Şu an nasıl hissediyorsun?
Çok kötü hissediyorum yani. İki, ama güzel bir duygu yani iki, ikinci olmak yani. İlk üçte olmak da güzel bir şey. Zaten kayakçıyız abla. Ee, biz antrenmanlara çalışıyoruz. Yani yarışlara hazırlanıyoruz. Yani aynı takımdayız zaten. O, onun bir olması benim iki olmam bir şey fark etmiyor ama.
Yüksekova'da atletizmciyim. Antrenman yapıyorum bir yıla yakın. Ee, bugün de okul arası ilçe, ilçe şey vardı. İlçe birinciliği vardı. Ee, şimdi kazandık, takım olarak da biriz. Ee, Hakkari'ye gideceğiz. Hakkari'de de inşallah kazanırsak Batman'a gideriz. Birincilik güzel bir duygu. Şimdi fark da attık. Ben birinci olacağımı biliyordum da zaten. Şimdi Hakkari'de de birinci olurum. Batman, Batman sıkıntı olur. Ee, çok güzel bir duygu. Takım arkadaşlarım da takım arkadaşlarımla birinci olduğum, olduğum için de çok seviniyorum. Ee, kupayı da alacağız. Okula gideceğiz inşallah. Hedefim abla benim milli sporcu Fenerbahçe'ye gitmek.